Tamam mı?
Hazır mıyız arkadaşlar? Tamam Sayın Başkanım. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet. Bugün mübarek Kurban Bayramı'nın birinci günü. Vatandaşlarımız bayram namazını kıldı. Kurban kesecekler. Kurbanlarını kesmek üzere tatlı bir telaşla yola koyuldular. Öncelikle idrak etmekte olduğumuz bu mübarek bayramın milletimizin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine daim olmasını Cenab-ı Mevlam'dan niyaz ediyorum. Bayramlar kardeşliklerin, dostlukların zirveye çıktığı, dargınlıkların sona erdiği müstesna günlerdir. İşte böyle bir günü yaşıyoruz. Bu bayram inşallah ülkemizin ve milletimizin kardeşliğine vesile olur. Ülkemizi huzursuz etmeye çalışan, milletimizi ayrıştırmaya çalışanların da ıslah olmasına vesile olur. Bu vesileyle sınır boylarında, yurdun her köşesinde milletimizin rahat bir bayram geçirmesi için gece gündüz fedakar bir şekilde çalışan bütün güvenlik kuvvetlerimizi, askerimizi, polisimizi, jandarmamızı, köy korucularımıza Allah kolaylık versin, güçlerini, kuvvetlerini arttırsın. on beş Temmuz'dan sonra ilk bayramımızı yapıyoruz. Biraz buruğuz. Gerek Fethullahçı terör örgütü, gerekse bölücü terör örgütünün yaptığı alçakça saldırılar vesilesiyle hayatını kaybeden bütün şehitlerimizi rahmetle, şükranla anıyoruz. Mekanları cennet olsun. Gazilerimize hayırlı uzun ömürler diliyoruz. Değerli milletim şunu bilsin ki hiçbir güç binlerce yıl bu topraklarda hür ve bağımsız yaşamış bu aziz milleti bölmeye, birbirinden ayrıştırmaya, bu güzel yurdumuzu, Anadolu'yu parçalamaya gücü yetmeyecektir.
Bir kez daha bütün vatandaşlarımızın bayramını tebrik ediyorum. Aileleriyle, çocuklarıyla nice güzel bayramlara ulaşmalarını Cenab-ı Mevlam'dan diliyorum. Bayram yolunda vatandaşlarımızdan önemli bir istirhamım var. Yolların kralı yok, yolların kuralı var. Kaymak gibi yollar yaptık. Çok güzel yollar yaptık. Ne için yaptık? Yolları böldük, hayatları birleştirelim diye yaptık. Siz siz olun, kurallara uyun, sevdiklerinizi üzmeyin. Sağ salim, mutluluk içerisinde birbirinizle buluşun diyorum. Bütün milletimize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyorum.
Efendim, dün itibariyle yirmi sekiz belediyede yeni görevlendirmeler oldu. Dikkat çeken nokta hem Fethullahçı terör örgütü hem de P K K'ya destek veren belediyeler var. Bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Yeni görevlendirmeler olabilir mi?
Gayet tabii olabilir. Buradaki e, esas şudur. Belediyeler, yerel yönetimler millete en yakın yönetim birimleridir. Amaçları nedir? Yaşadıkları illerde, ilçelerde, beldelerde vatandaşlardan aldıkları oyla yine vatandaşların işini görmektir, ihtiyaçlarını gidermektir. Şehrin, ilçenin, beldenin adeta dert babası olmaları gerekir. Ancak ne yazık ki bazı belediyeler, özellikle bölücü terör örgütünün adeta lojistik merkezi haline gelmiştir. Devletin kaynaklarını, milletin vergilerini şehrin, ilçenin, beldenin güzelleşmesi için harcayacaklarına öyle veya böyle bölücü terör örgütüne aktarmak gibi bir yasal olmayan faaliyet içerisine girmişler. Görevden alınan belediyelerin tamamında böyle bir durum söz konusudur. Bunlar yapılan soruşturmalarla ortaya konmuş gerçeklerdir. Yapılan hukuki süreç sonunda ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla birilerinin Türkiye'ye demokrasi dersi vermeye kalkmasının asla kabul etmek mümkün değildir. Türkiye bir hukuk devletidir. Hukuk devletinde işlerin nasıl yapılacağı yasalarda, anayasada en açık şekilde yer almaktadır.
Bu yüzden yerel yönetimlerdeki görev alan belediye başkanları, meclis üyeleri bundan böyle devletin verdiği imkanları millet için, yaşadıkları yerlerin sakinleri için harcarlarsa, bütün gayretlerini daha güzel şehirler, daha güzel beldeler, daha güzel ilçeler yapmak için hasrederlerse onların endişe etmesine hiç gerek yok. Ancak her kim ki hukukun dışında bir şekilde herhangi bir terör örgütüyle, Fethullahçı terör örgütü olabilir veya bölücü terör örgütü olabilir veya yolsuzluk, kanunsuz işler yapabilir. Bunlar için yasalarımız neyi emrediyorsa onu yapmak bizim en temel görevimizdir. Bunu yapmazsak asıl sorun orada başlar.
Efendim, e, Amerika'nın Türkiye Başkonsolosluğu'nun bir açıklaması oldu kayyum atamalarıyla ilgili. Bu bölgelerde bir an önce yeniden seçim yapılmasını talep ediyoruz dediler.
Evet.
E, böyle bir düşünce var mı, bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, herkes kendi işine baksın. Biz ülkemizde kanunların, kuralların nasıl işleyeceğini başkalarından öğrenecek değiliz. Türkiye bir hukuk devletidir. Her şey yasalarla gayet net olarak ortaya konmuştur. Türkiye'nin bu konuda kimseden ders almaya da ihtiyacı yok.
Efendim, e, Suriye'de bir ateşkes konusunda anlaşmaya varıldı. Bayram süresince geçerli ama bayram sonrasında da e, devam etmesi konusunda bir öngörünüz var mı? Türkiye'nin bu noktadaki görüşü nedir?
Ümit ederiz ki bu varılan ateşkes kalıcı olur. Çünkü altı yıla varan süre içerisinde bu anlamsız savaştan hiç kimse kazanmamıştır. altı yüz bine yakın masum insan hayatını kaybetmiş, milyonlarcası da yerini yurdunu terk etmiştir. Bu bağlamda Türkiye bütün göçmenlere, mültecilere bağrına basmış ve onları kardeş bilerek beraber yaşamaya devam etmiştir. Dolayısıyla Suriye'de, Irak'ta, bölgede barış artık bir keyfiyet değil, bir mecburiyet haline gelmiştir. Bölgeyle ilgili bütün ülkelerin çok daha büyük vicdani ve hukuki sorumlulukları vardır. Hiçbir sebep insanı öldürmek için meşru olamaz. İnsanlığın görevi insanı yaşatmaktır. Onun için özellikle Amerika ve Rusya olmak üzere bölgede faaliyet gösteren, bölgedeki terör örgütlerini yok etme adına bulunan ülkeler Türkiye'nin dile getirdiği bu barış sürecinde daha aktif rol almaları icap etmektedir. Bu konuda bir kez daha buradan Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı olarak çağrıda bulunuyoruz. Diyoruz ki artık yeter. Altı yıl oldu. Daha ne kadar insan ölecek? Gelin bu, bu ateşkesi kalıcı hale getirelim ve sonunda da artık Suriye'de bütün grupların, bütün mezheplerin, bütün etnik farklılıkların temsil edeceği Suriye'nin toprak bütünlüğünü asla ıskalamayan, toprak bütünlüğünü sağlayan bir yönetim şeklini burada tesis edelim. Buyurun.
Efendim, Fırat Kalkanı operasyonu bir taraftan devam ediyor. Türkiye'nin güvenli bölge talebi vardı. Operasyon ilişkin son bilgileri paylaşın.
Fırat Kalkanı operasyonu değerli arkadaşlar iki tane önemli sebebi var. Bir tanesi Türkiye'nin güney sınırlarını emniyet altına almak. Ne demek? Türkiye'nin güney sınırlarından maalesef bir süreden beri DAEŞ örgütü ve diğer terör örgütleri sızmak suretiyle eylemler yapıyorlar. En son hatırlayın Gaziantep'te elli dört masum insanın, ki bunun yirmi dokuz tanesi on iki yaşından küçük çocuk, bir canlı bomba eylemiyle büyük bir acı yaşadı. Ayrıca yine Suriye'den gönderilen roketlerle, füzelerle yirmi dokuz vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunun üzerine Fırat Kalkanı operasyonunu başlattık. Amaç DAEŞ gibi ve diğer benzer terör örgütlerini bölgeden uzaklaştırmak ve burayı gerçek sahiplerine teslim etmek. Dolayısıyla bir, sınır güvenliğimiz yüzde yüz emniyet altına alınacak. İki, vatandaşlarımızın canına ve malına yönelik her türlü tehdit tamamıyla ortadan kaldırılacak. Bunlar yüzde yüz sağlanıncaya kadar ve bölge tüm terör örgütlerinden temizleninceye kadar Özgür Suriye ordusunun yaptığımız bu destek ve bölgeyi terörden temizleme faaliyeti devam edecektir. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Evet arkadaşlar.